Her yıl geleneksel olarak Yeni Boğaziçi Belediyesi tarafından düzenlenen Pulya Festivali'nin on ikincisi bu yıl yeniden gerçekleştiriliyor sevgili seyirciler. on yedi yirmi bir Ağustos tarihleri arasında.
Çocuk Belediye Başkanı Sevilay Öztemiz ve Festival Komitesi'nden Sevda Özinanır, festivalle ilgili görüşlerini ve festivalin detaylarını B R T'ye aktardı.
Çok mutluyum burada olmaktan. on ikinci Geleneksel Pulya Festivali'nde de yine her zamanki gibi biz de programda dolu dolu bir yer sergiliyoruz.
Özelde bölge halkımızı, genelde ülke halkımıza güzel bir e, festival programı hazırlamaya çalıştık. E, bu festivalde e, yerel sanatçılarımızı desteklemez, desteklemeye çalıştık. Halkımızla birleştirmeye çabaladık. E, yediden yetmişe herkesin mutlu olabileceği güzel bir program hazırladık.
Yeni Boğaziçi Belediye Başkanı Mustafa Zurnacılar da B R T mikrofonlarına festivale yönelik şunları söyledi.
Halkımızın da morale ihtiyacı var, e, motivasyona ihtiyacı var. Sürekli sıkıntılarla gitmiyor bu iş. E, bu sıkıntıları biraz olsun birlik beraberlik içerisinde e, sosyal organizasyonlarla biraz azaltalım düşüncemiz var. O yüzden e, bu yıl biliyorsunuz Yeni Boğaziçi Pulya Festivalleri uluslararası düzeyde ve on gün yapılır. E, gerek Türkiye'den gerek Avrupa'dan birçok ülkeden de e, halk dansları toplulukları, sanatçılar getirilir, ressamlar getirilir. Artı e, ülke içinden de e, bizim sanatçılarımız ve yerel gruplarımız da e, kaynaştırarak güzel bir organizasyon e, ortaya çıkarıyorduk. Bunların yanında tabii ki spor müsabakaları, anı turnuvaları da çok önemli bizde. E, bu yıl beş günlük bir festival organize ediyoruz. on yedi yirmi bir Ağustos tarihleri arasında. Yine spor müsabakaları olacak. Ee, özellikle e, plaj tenisi, e, bisiklet turu, e, minikler turnuvası, futbol turnuvası, masterler turnuvası e, ve sporting atışları. E, yine avcı e, arkadaşlarımızın anısına düzenlenecek olan sportif etkinlikler. Bunun yanında çocuklara yönelik birçok etkinliğimiz var. Tabii ki Çocuk Belediye Başkanımızın da dediği gibi dolu dolu bir beş gün geçireceğiz. Ee, önemli olan her kesime hitap edebilmek. Ee, biz bu yönde e, belediye olarak hem e, çocuklarımıza hem fikirlerine önem veriyoruz.